Kalbin Kahramanları 2. bölüm.
Kazanmana asla izin vermeyeceğiz Eklos.
<laughs> Gerçekten. Titan kalbi zavallı solak dostlarınızı tek bir saldırıyla etkisiz hale getirdi. Ve yepyeni süper Dronok'um sizi Gorm'un yüzeyinden kazıyacak.
Aslında biraz haklı.
Bunu söylememeliyim ama bazen kendimi bile şaşırtıyorum. Şimdi kalbim Titan'ı uyandıralım ve sakın işime karışmayın. Burada meşgul.
Saklanın.
Ha, teşekkür ederim Dro.
Bizler Gorm'un koruyucularıyız. Savaşmadan pes edeceğimizi mi sanıyorsun? Gormiti, element güçleri. Ha!
Hop.
Hı?
Bu civarda çok fazla alfa enerjisi var küçük kahraman. Kalbimi doldurmak için ideal ama burada Gormit'i çağıramaz.
Bu adil değil.
Ben bir eklipsiyonum. Adaletle işim olmaz. Hadi Dro, artık sen devralabilirsin. Benim bu güzel şeyi doldurmayı bitirmem gerekiyor. Böylece... Aa! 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 Aa!
Titan'ı kontrol etmene asla izin vermeyeceğim. Aa! Düzen yeniden kurulacak.
Evet, devam et Sol. Ay, onu unutmuştum.
O bizi unutmamış ama.
Hey! Buraya! Büyük olabilirsin ama yine de sadece bir drone atsın.
Evet, woohoo!
Evet, pekala.
Oo, onu mini hale getirdiler.
Şimdi işini bitireceğim.
Rif, bizler koruyucularız. Zararsız yaratıklara saldırmayız.
Hı?
Au!
Zararsız ha?
Dikkatli olun genç koruyucular. Eklos henüz yenilmiş değil. Savaş zorlu olacak gibi.
5'e karşı 1 mi? Sizin adaletten ve eşitlikten yana olduğunuzu sanıyordum. Bakalım bu şey durumu eşitleyebilecek mi?
Geri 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 geldik.
Kalp Epliksiyon şövalyelerini geri getirdi. Çirkin yüzlerini bir daha asla görmemeyi umuyordum.
Pek yakışıklı olmayabilirler ama bakın saf enerjiyle dolular.
Tüm bu yeni güçler ve üzerinde deneyebileceğimiz 4 solar. <laughs> Bir solakla savaşta ezmeyeli çok zaman olmuştu. Çok uzun zaman.
Söyle, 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 söyle onlara dostum.
Eklipsiyonlar. Savaş sadece kargaşa ve yıkım getirir. Bizim görevimiz sizi uyarı.
Boş konuşma. Biz sadece her yeri karıştıracağız.
Neden?
Eklos haklı. Kalp doğa sınırlarının ötesinde bir enerji veriyor.
Ah Sol, onun gücünü elde edecek cesaretin olsun istemez mi? Sürprizlerle dolu.
Yıkım getirenleri güneş bağı.
Sagana! Her şey bitti. Kaos topu!
O çok hızlı.
Bunu durduracağım. Yeah! Ha? Ne?
Kaos fırtınası!
Evet, neredeyse doldun kalbim. Artık oyalanma. Titanımız bekliyor.
Yeter. Seni uyarmaya çalıştım. Şimdi gazabımla yüzleşeceksin.
Adam, Sol, bunu yapmak istemez. Hayır, lütfen, hayır. Tam da neredeyse... İşte, tamamen enerjisi doldu. Ne diyordun?
Ah!
Oh!
Hiper sütun.
Ah!
Sol, hayır.
Sen yaramaz bir titan kalbisin, öyle değil mi? Beni son saniyeye kadar beklettin ama sonunda başardın. Evet, başardın. Ve artık kimse yoluma çıkamaz.
Hayır, bunu gerçekten yapacak.
Aha, bunu izleyemeyeceğim.
Ben Titan'ım. Kim bana komuta ediyor?
Ben Eklos, Eklipsiyonların lordu, kötülüğün şampiyonu. Sana komuta ediyorum ve itaat edeceksin. Bu çok eğlenceli olacak.
Hayır.
<laughs> Evet, artık benimsin. Ve bana tüm güçlerini vereceksin.
Hayır.
Şşş, sızlanmayı bırakın. Artık beni ilgilendirmiyorsunuz. Kaderim beni bekliyor. Ya!
Neler oluyor?
Eklos başka bir boyuta portal açıyor.
Evet, bu daha başlangıç. <laughs>
Onu durdurmak zorundayız. Ama gormitilerimiz yok.
Bizim de ıskadorumuz var.
Ve onun mega topları.
Evet, ne bekliyoruz? Herkes güverte.
Eklos, bu çılgınlık.
Evet, bu çok iyi değil mi?
Bunu yapmana izin vermeyeceğim.
Bu sefer olmaz Sol. Artık beni kimse durduramayacak.
Sol düştü. Çabuk, Lunimus'u ateşleyin.
Ne oldu?
Hiçbir şey. Hiçbir şey olmadı. Sanki tüm enerjimiz çalındı. Hı?
Daha önceki Dronak'ı hatırlıyor musunuz?
Trek, o bir mini drone. Endişelenecek daha büyük şeyler var.
Ben o kadar emin olmazdım.
Aa, bana mı öyle geliyor yoksa daha da mı büyümüş?
Bu şey de ne?
Bir meteor. Etlos uzaya bir portal açtı.
Hayır, hayır, hayır. Bu imkansız. O uzay taşı Gorm'daki bütün yaşamı yok edecek kadar büyük.
Çocuklar, bu sonumuz olabilir.
Hayır. Hiper sıçrama.
Okey.
O bizi terk mi etti?
İşte son.
Mücadele vakti, Gormiti kurtarmaya geldi. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti.